iki bin dokuz yüz dolara gelirse ben tekrar altında alıcı olurum. iki bin beş yüze düşerse, akılda kalıcı olsun diye söylüyorum, böbreğimin birini satar altın alırım. Vatandaş şuna hazırlasın kendini. Çok yakında üç hanelinin altında meyve sebze yiyemediğinizi göreceksiniz.
Dünya borsaları için ne diyeceksiniz? Amerikan borsası için.
Tam da konuşmak istediğim yere geldik aslında. Son ralli yaşanmaya aslında şimdi başlandı. Dünya borsa endeksleri son kez yeni rekorlara doğru gidecek. Önümüzdeki orta vade diyelim biz buna. Bu kez tarihimizde görmediğimiz bir düşüş yaşayacağız. Bir çöküş yaşayacağız. Böyle bir haber duyarsanız biz borsalarda yeni zirveler görürüz. Kriptolarda, Bitcoin'de özellikle yeni zirveler görürüz. O zirvelerden de çok büyük bir çöküş yaşayacağız. Yani şu anda içinde bulunduğumuz dalga çöküş öncesi son dans, son ralli. Bitcoin'i yüz yirmi beş bin, yüz otuz binlerde gördüğümde ben o piyasadan çıkarım. O sırada E T F'lere girenler, o sırada kaldıraçlı işlem yapanlar patladı gitti, piyasadan silindiler. Burada asıl hedef zaten fiziki altın olan değil, E T F'te kontrata sokulmuş insanların patlatılması.
Hintli hanımlar altını çok seviyordu ama E T F'te altına bir yüklenme oldu Hindistan'da.
Hintli ev kadınlarının E T F'lere girmesinin aslında temel dayanağı da bu. İnsanlar E T F'lere girerek daha kolay şekilde altın satın alabildiler o yükseliş sırasında, ama şu anda onların ellerinde patladı.